Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız, öncelikle fuara hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Fuarla ilgili olarak ilk izlenimlerinizi öğrenebilir miyiz?
Evet, fuara oldukça ilgi fazla. Biz de Balıkesir Büyükşehir'in belediyenin bir şirketiyle Neon, 10 Balıkesir'in plakası, Neon da ışıldaklı. Kuluçka merkezi ve genç girişimcilere startup yapacak işleri tanıtımı ve burada olan faaliyetleri görsün diye insanlarımızı getiriyoruz, vatandaşlarımızı getiriyoruz. Oldukça hareketli, güzel. Benim bir sözüm var, evrilmeyen devrilir diye. Kendini geliştirmek ve yenilemek isteyen herkesin özellikle böyle fuarlara katılması lazım. E-ticaret hayatın bir gerçeği. Artık alışveriş yapıyorsanız veya satıyorsanız bundan bir haber olma şansınız yok. Klasik yöntemlerin dışında dünyaya açılan bir kapı. Birçok genç girişimci, birçok oturmuş artık büyük ticaretin içine girmiş firmaların burada olduğunu görmek ve bunların yerli firmalar olduğunu bilmek beni çok memnun etti. Başarılı bir fuar. Yarın da burada herkesi bekliyorlar. Bizi seyredenler buyursun gelsin.
Teşekkür ederiz.